Evet arkadaşlar, bu bölümde Flexbox'ın içerisinde bulunan itemların sıralamasını nasıl değiştiriyoruz bundan bahsedeceğim. Yine standart olarak container ve container içerisindeki div'e müdahale ettik ve burada küçük bir tanımlamamız mevcut. Şimdi arkadaşlar bunun içerisindeki divlere class tanımlaması yaparak bir müdahale edelim. İsterseniz buna da direktmen örneğin order bir diyelim. Daha sonra arkadaşlar hemen gelelim alt tarafı da aynısını tanımlayalım ve buna da arkadaşlar order iki, order üç olarak değerlerini verelim. Şimdi arkadaşlar örneğin burada sıralama ne arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. Hemen bunu bir görelim. Hatta dördüncü yok da dört dedik. Neyse bunu bir görelim arkadaşlar. Bakalım tarayıcıda nasıl duruyor. Şimdi arkadaşlar standart olarak soldan sağa doğru bir, iki, üç olarak sıralı. Peki bunu örneğin üçüncü kutucuğu en başa almak istiyorsanız ne yapacaksınız? Bunun için arkadaşlar unutmayın ki sıralamaların eğer order kullanacaksanız varsayılan değeri sıfırdır. Şimdi arkadaşlar buraya nokta order diyorum. Daha sonra üç diyorum arkadaşlar ve süslü parantezlerimizi açarak order tanımlamasını yapıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan bakacak olursak sıfır, bir ve ikinci değeri. Yani ben buradaki değere sıfır vermek istiyorum. Bunun için arkadaşlar ne yapacağız? Hemen buraya sıfır tanımlamasını yapacağız. Şimdi zaten varsayılan olarak bunlar da sıfır olduğu için bakalım öncelikle nasıl gözüküyor. Hiçbir şey değişmedi. Nedeni arkadaşlar bunlar da zaten sıfırdı. Bunun değişiklik göstermesini istiyorsanız örneğin burayı kopyalayalım. Hemen üst tarafına gelerek tekrardan yapıştıralım. Bunu da order iki olarak tanımlayalım. Bunun arkadaşlar değeri normalde bakalım. Burası neydi? sıfırdı. Burası birdi. Yani order iki arkadaşlar geliyorum. bir tanımlamasını veriyorum. Şimdi tekrardan kaydediyorum arkadaşlar. Tekrardan bakıyorum. üç buradan normalde en sonda olması gerekirken bir solda gözüküyor. Sebebi arkadaşlar bunun varsayılan değeri sıfırdı. Bu normalde arkadaşlar sıfır, bir, iki olması gerekirdi. Fakat bunun değerini de sıfır aldığımız için sıfır, sıfır, bir değerini almış oldu. Yani sıralamasını değiştirdik. Gelin arkadaşlar bir de bir, iki, üç sıralamasını tersten gösterelim. Aynısını kopyalıyorum arkadaşlar ve üst tarafa gelerek bir tane daha yapıştırıyorum. Burayı order bir olarak değiştiriyorum arkadaşlar. Bunlar isim arkadaşlar, class isimleri. Yani burada hiç alakası yok. Buradaki değerlere dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi buradaki değeri de şöyle yapalım. En sonunda bulunan üçüncü sırayı arkadaşlar order biri gönderelim. Bunun için arkadaşlar ne yapıyoruz? iki, bir, sıfır olarak bu şekilde tanımlıyoruz. Kaydedersek arkadaşlar neyi göreceğiz? Standart olarak tanımlamış olduğumuz bir, iki, üç tanımlaması artık üç, iki, bir olarak tanımlı olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar order sıralaması da bu şekilde üç, iki, bir olarak sıralanmış oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Bir sonraki eğitimde de Flex Grow olarak büyümeyi öğrenmiş olacağız arkadaşlar.